Merhaba, bugün Peygamberler şehri Şanlıurfa'dayım. Ankara Üniversitesi'nin düzenlediği gezi ile gece geldim ve yol yorgunluğumu attıktan sonra yeni yorgunluklar için düştüm yollara. İlk durağım Urfa'nın simge noktalarından Balıklı Göl. Hazreti İbrahim Kral Nemrut tarafından ateşe atılır. O esnada Allah tarafından verilen emirle ateş suya, odunlar da balığa dönüşür. O günden beri burası Halilür Rahman Gölü olarak da bilinir. Ardından Mevlid-i Halil Camii'ne geçiyorum ve Hazreti İbrahim'in doğduğu mağaraya giriyorum. Üç dinin bir arada yaşadığı yerlerde gezmek bir hayli huzur veriyor. Buradan akan suyun tadı bile bambaşka. Şifalı olduğuna inanılan bu sudan içmenizi şiddetle tavsiye ederim. Eski Urfa'nın neredeyse merkezinde bulunan gölün çevresinde isot biberi, antika eşyalar, hediyelik eşyalar ve çeşitli yiyecekler alabileceğiniz çok sayıda dükkan bulunmaktadır. İsotun ve fıstığın tadına bakmadan geçmeyin derim. Burada ise odundan dönüştüğüne inanılan sazan balıklarını görmektesiniz. Şimdiki durağım ise çok zengin materyallere sahip olan Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi. Müze bizlere antik çağlardan Osmanlı dönemine kadar geçen süreçte kurulan medeniyetlerden kesitler sunuyor. Müzenin girişinde antik dönem şövalyesi bizleri karşılıyor. Profesyonel dizayn edilmiş müzeye girdiğiniz andan itibaren Urfa bölgesinin hikayesi başlıyor. Antik çağların ardından beni Roma dönemi ve devamında İslam dönemi karşılıyor. Urfa'nın arkeolojik zenginliği ve yöre halkının bu zenginliğe verdiği değer takdire şayan. Burada ise Göbekli Tepe kazılarında çıkarılan stel taşlarının birer replikalarını görmektesiniz. Bu taşların üzerindeki her bir kabartmanın, her bir simgenin bir anlamı vardır. Bu anlamı yerinde kavrayabilmek için hemen yola çıkıyorum ve taşların asıllarını görmeye gidiyorum. Yolda giderken beni Şanlıurfa'nın verimli toprakları karşılıyor. Toprakların bu verimini yöre halkı yeni keşfetmiş. Neden mi? Su sayesinde. Yani barajla. Urfa'ya su geldikten sonra insanlar sahip oldukları verimli toprakları fark etmişler ve tarıma başlamışlar. Toprağın altı da üstü de zengin Urfa'da. Sonunda yıllardır gelmek istediğim yerdeyim. Yani Göbekli Tepe'de. Göbekli Tepe şehrin merkezine on sekiz kilometre uzaklıkta Örencik köyünde yer almaktadır. Bilinen dünyanın en eski tarihi yapısıdır. Bu sebeple kendisine tarihin sıfır noktası denilmektedir.
Göbekli Tepe bir yerleşim yeri değildir. Bir kült merkezidir. Yani insanların dua ettiği, tapındığı, dilek dilediği, kurbanlar kestiği bir yerdir ve günümüzden tam on iki bin yıl öncesine tarihlenmektedir. Bu muazzam bir keşif. İşte az önce gösterdiğim stel taşlarının orijinallerini görmektesiniz burada. Yani kısacası Şanlıurfa sokaklarıyla, yemekleriyle, yeraltı zenginlikleriyle, yerüstü zenginlikleriyle, tarihi güzellikleriyle, doğasıyla sizleri bekliyor. Bu çağrıya kayıtsız kalmayın. Şimdi ise sizleri Şanlıurfa'nın meşhur sıra geceleriyle baş başa bırakıyor ve aranızdan ayrılıyorum. Bir başka belgeselde görüşmek dileğiyle hoşça kalın, esen kalın.